Cemal Şefim merhaba tekrardan.
Merhabalar, hoş geldiniz Jülide Hanım.
Bugün ikinci röportajımızı yapacağız. Ve bugünkü konumuz Adana kebabı nasıl yapılır şefim?
Evet, Adana kebabımız nasıl yapılır? Biz Adanalı olarak Adana kebabın tarifini vereceğiz. Ve Adana kebap e, içeriği birliğini anlatacağız. İçindeki kullanabileceğimiz ürünleri anlatacağız ve içindeki baharatı anlatacağız. Ve Adanalı gerçek Adana kebabı yiyecek.
Peki Adana nasıl yapılır?
E, Adana kebap öncelikle taze etten e, bir gün kes, önce dinlenmiş ve o eti biz alıp e, dört yüz elli gram kuzu kolu, dört yüz gram kuzu kaburgası, yüz gram şireli erkek şireli kuyruk. Burada bastıra bastıra söylüyorum, erkek şireli kuyruk. E, dokuz yüz elli gram yapar toplamı. E, elli gram da kapya biberimizi, suyu alınmış kapya biberi koyduğumuz takdirde bir kilo yapar. bir kiloya biz on gram tuz atıyoruz ve otuz gram da toz biber atıyoruz. Bunu güzel bir yoğurduktan sonra eti bir on dakika dinlendiriyoruz. Ve bunun en önemli püf noktaları ise kesinlikle ve kesinlikle Adana kebabın içine dana eti girmez. Adana kebabın içinde başka ürünler girmez. Adana kebabın içine salça girmez. Biz Adanalılar olarak gerçek Adana'yı Adana'mıza sunmak istiyoruz. dört yüz elli gram kuzu kolu kemiksiz olarak, dört yüz gram kuzu kaburgası, bastıra bastıra söylüyorum, yüz gram erkek şireli kuyruk, elli gram kape suyu alınmış biberimiz ve içine otuz gram toz biber ve on gram tuz. Başka hiçbir şey girmez. Karbonat girmez, salça girmez, dana eti girmez. Adana'da açma kebap diye bir açma kebap çıkmış. Açma kebabın böyle bir sı-, sırrı yok. Açma kebabın neden yapıyoruz ben de anlamadım. Etin bütün suyu masada kalıyor. Benim bildiğim et aldığın zaman şıpır şıpır suyu akacak. Normal iki üç parmak açılır ama açma kebap diye bir Adana kebap olmaz. Ben, e, MasterChef olarak, e, Adana'mızı ve Adana kebabını, e, herkese tanıtmak istedim. Ve Adana'nın gerçek içeriği birliğini, izlenebilirliğini ve bu şekilde anlatmak istedim.
Teşekkür ederim şefim bugünkü bilgilerin için. Peki biz eee, bir sonraki konumuz ne olacak? Buradan insanlara onu da duyuralım.
Evet.
Haftaya merakla bekleyeceğiz.
Evet. Çok güzel bir soru. E, etimizi nasıl yumuşatırız? Haşlama etini nasıl yaparız? Hangi eti hangi marinada pişirebiliriz? Hangi marinadaki eti ızgarada mı olur, tavada mı olur, mangalda mı olur? Bunu anlatacağız. İstiyoruz ki biz gerçek ürünlerden, organik ürünlerden biz eti yumuşatalım. İçine süt koyarak değil, zeytinyağı koyarak değil, soğan koyarak değil. Bekleyin ve görün. Ben MasterChef Cemal.
Hmm. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere haftaya.
Ne demek?